Dur, başlamadınız daha. Bekleyin. Bekleyin orada. Hadi başla. Başla başla başla. Evet. Sen de o önden gitti. Sayılmıyor. <laughs> Ya oğlum, arkadan birisi geldi jet gibi. <laughs> Hadi sen de kay. Aa, bu tam profesyonel kayak.
Bronz madalya.
Sana bronz madalya. Mahle. Aha bizim mahle. Benim komutum beklemeden hemen başladı birileri. Üç kişi daldı. Kendine hakim olamadı.
Abi ikinci oldum.
Üçüncü oldum. Evden bisküvi mi getirdin sen?
Ha.
Niye getirdin?
Abi bisküvi verdi yiyek ya.
Mal.
Elle nasıl var?
Birinci naylon kayak yarışması sayın seyirciler.
<laughs> Abi.